Evet, şu an Hafız Usta pul takıyor.
Çekme.
Hafız Usta, ne demek istersin?
Çekme şunu.
Hafız Usta bugün profesyonel iş çıkardı. 3 beden bitirdi şu ana kadar 15 dakika içinde. Hafız Usta ne demek istersin?
Biraz içeri girdi.
Ne olmuş? Söyle söyle. Yo, bence olmuş ya. Göster bakayım. Kameraya gösterdi.
Telefonu değişmişsin.
Yok, aynı telefon.
Aynı değil.
Olmamış. Sök abi.
Aynı değil.
Şimdi Hafız Usta yeniden yapacak. İhsan Usta, ne demek istersin? İhsan Usta.
Mikrofon. Biraz içeri girdi.